Arkadaşlar bugün e, yeni bir şeyle sizin yanınızdayım. Kaç gündür video çekemiyordum çünkü e, unutuyordum sürekli. Şimdi bugün meyve suyu var ve dondurma yapacağız. Çubuk koyduk oraya. Şimdi bunu donması için buzdolabına koyacağız. Donunca size göstereceğim. Bekleyin. Evet arkadaşlar, dondurmamız tamam oldu. Bir gün boyunca bekledik. Şimdi bakalım nasıl olmuş, olmuş mu, olmamış mı? Evet. Dondurmamız burada bakın olmuş. Ben böyle dokunuyorum. Sen sert, çok sert ama ben bunu çıkaramam. Çıkardığımızda zaten ne olacak? Dondurma olacak. Ee, o zaman hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.